Merhaba arkadaşlar. Bugün salıncak aparatına hamak yapacağız. Öncelikle nalburdan 3 adet kürek sapı aldım. Sağlam olsun diye. 3 adet. Bunun bir tanesini ikiye böleceğiz. Çizdim bir tanesini. Sonra deleceğiz ve ip geçireceğiz.
Nerede?
Şimdi ben keseceğim onu, bir tanesini. Sonra deleceğim. Uçlarından onu da göstereceğim. Sen bir şey demek ister misin? Onu ne zaman yaptık Deniz?
Nerede?
Dün yaptık. Göstermek ister misin onun ne olduğunu? Göster bakalım. Sana gösteremem. Sen bunu göstereceksin. Bak böyle. Bunu biz telefona, dün telefonumuz sürekli düşüyordu. Biz bunu yaptık selfie çubuğuna. 1,5'luk damacana şişe, şaşal şişenin içine soktuk. Kestik. Bu şekilde bir şey yaptık. Evet. Elini acıtırsın. Bu arada Deniz'in de balıkları var. Yarından balıklarının akvaryumunu temizleyeceğiz. Değil mi Deniz?
Akşamımız bunu.
Evet.
Bak yemiyorlar.
Yemek yiyorlar, evet.
Nerede ya? Bak, bak yerde ya.
Az sonra yem de veririz, olur mu Deniz? Verelim mi şimdi istersen? Ver bakalım. Çubuğumuza takalım önce, değil mi? Evet, selfie çubuğumuza taktık. Balıklarımıza odaklayalım. Ayarlıyoruz. Oo, çok güzel oldu Deniz, gördün mü? Sabit duruyor, çok güzel. Dün hep düşüyordu ya. Hadi, şimdi güzelce yem verelim mi? Kim yem vermek ister?
Bir.
Evet, beraber mi verelim? Gel bakalım. Akvaryumumuzun kapağını açalım. Geç babacığım. Aferin sana. Bak seni bekliyorlar. Bak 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 bak, sallayacaklar yemleri. Evet, böyle gel Deniz. Tut babacığım böyle. Ver bakalım yemlerini. Seni bekliyorlar. Bak çabuk çabuk çabuk. Oh oh oh.
Bitmiş mi? Tamam. Yesinler biraz. Şöyle de çekelim biraz balıklarımızı. Aferin, kapağımızı kapattık. Üst kapağı da kapatıyor Deniz. Işıklarını açalım mı Deniz? Gündüz pek gözükmez ama ışığımız da var. Onu da Deniz'le birlikte yaptık.
Bak evet.
O hangi renk biliyor musun? Gümüş rengi o.
Bak evet.
O gold. O turuncu beyaz.
Bak evet. O. Bak evet.
O gümüş. O turuncu beyaz.
Bak evet. Bak evet.
O beyaz.
Bak evet.
O gold, altın.
Bak evet.
Turuncu siyah o da.
Bak evet.
Şimdi arkadaşlara bay bay diyelim. Bizi beklesinler. Tamam mı?
Bye bye. Bak.
Evet arkadaşlar, biz Deniz'le birlikte ağaçlarımızı kestik. Bir tanesini. Sonra şarjlı matkapla deldik. Belirli yerlerinden işaretledim. Hepsi aynı yere bakacak. Deniz arada bir karaladı buraları. Bu şekilde. Bunları da aynı şekilde buradan, bu tarafından, bu tarafından deldik. Ağaçlar çok sağlam. Kürek sapı olmasını onun için tercih ettim. Güvenilir olsun. Gerekirse bizi de tartsın. Bu şekilde. Bu şekilde. Buradan ip geçireceğim. İple bağlayacağım bunları birbirine. Çok basit bir şekilde yapacağız. Düşündüğünüz gibi zor olmayacak. Şimdi iplerimi hazırlayacağım. Evet. İplerimizi de hazırladık. İpler şu şekilde. Bir tarafını düğüm attım. Bir tarafını para bantıyla bantladım ki deliklerden rahat geçsin. Matkap ucunu ipinize göre ayarlayın. Ahşap uçlu olmasına dikkat edin. Bu şekilde ağaçlardan geçireceğim. Şimdi örnek göstereceğim. Ama kumaşı var öncelikle. Önce ağaçlardan nasıl geçtiğini göstereceğim. Deniz, bir tane ağaç verir misin babacığım?
Bu.
Evet, bir tane ver bakalım. Aferin benim güzel kızıma. Şu şekilde ben Böyle sabit bir şekilde düğüm attığımız yer kalıyor. Şimdi tamamını yapıp göstereceğim. Deniz babacığım, oturur musun lütfen?
Balıklara bakacağım.
Evet, bu şekilde yapıyoruz. Değil mi Deniz Nisa? Balıklara mı bakıyorsun? Ayrıyetten bunu ağacımıza şu şekilde yapacağız.
Balık ne yapıyor? Balık ne yapıyor?
V şeklinde olacak.
Balık ne yapıyor?
Orta merkezde birleştireceğiz.
Balık
Şuradan bağlayıp buradan da başka bir iple yaklaşık, ben uzun yaptım.
ne yapıyor?
2 kat yapacağım çünkü. Şöyle 2 metre civarında bir ip olacak. Bu da yaklaşık 3 metre civarında bir ip. Şöyle 1, bu da 2 metre civarında, 2,5 metre civarında bu da. Şimdi kumaşımızı ayarlamamız lazım.
Nerede bana?
Elimizde olan kumaşla yapacağız. Şöyle bir kumaşımız var. Şöyle kahverengi bir kumaşımız var. Şimdi bunu dikimini yapacağız. Ölçüsünü alacağım önce. Tahtalarımı koyacağım buraya. Sonra ölçü çıkaracağız. Kalıp çıkaracağız. Ben bunu yapayım.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben şöyle bir şey yaptım. Bu şekilde. Şu köşelerden kestim. Buradan kestim. Şöyle nasıl görüyorsunuz? Göremiyorum ama bu şekilde kestim. Ağacın geçeceği yerler burası. Bu şekilde soktum. Uzun olan ağacımızı. Sonra diğer ağacımızı sokuyoruz. Diktim buralarda.
Gitti.
Tabii dikiş makinemiz olmadığı için elle dikmek zorunda kaldık. Bu şekilde geçiriyoruz. Tabii Deniz de bana çok yardımcı oluyor. Babacığım lütfen. Kamerayla oynamayalım lütfen. Deniz.
Ne bu?
Kamera.
Kameraya bakalım.
Oturur musun lütfen ama. Bana yardımcı olmuyorsun ama. Lütfen. Hadi bu ağacı tutar mısın? Oradan çıkacak. Bak. Bak nereden çıkıyor. Bak bak bak. Bak bak nereden çıktı Deniz. Bu. Ağaç nereden çıktı? Aferin kızıma benim. Deniz bana çok yardımcı oluyor. Değil mi Deniz? Deniz. Tamam tamam, daha çıkarmıyoruz. Yeter babam. Yerlerini takalım mı? Şimdi bu ağaçları takacağız. Şimdi Deniz, onu da getirme. Kalsın babacığım. Şimdi bu ağacı, kısa olan ağaçlarımız.
Ne yapacağım bana?
Bakalım kamera nerede?
Şu şekilde yapalım. Buradan geçireceğiz. Buradan mı geçireceğiz Deniz? Evet arkadaşlar, buradan geçiriyoruz. Evet, Deniz de yardımcı oldu bana ya. Deniz, sen olmasan ben bunu nasıl yaparım? Yapamam değil mi babacığım? Buradan geçiriyoruz arkadaşlar. Sonra iki parça halinde kestiğimiz ipimizi alıyoruz. Öncelikle uzun olan. Bakın buraya düğüm atmıştık. Düğümü görüyorsunuz. Düğüm olanı, dur bakalım. Bu ağacı ister alta koyun, ister üste koyun. Ben üste koyacağım. Şu şekilde ipimi alıyorum. Önce nasıl daha güzel olur diye düşünüyorum. İlk defa yaptığım için. Böyle yaparsam daha mukavemetli mi olur? Evet. Kısayı alta koyuyorum. Vazgeçtim. Evet. Bu şekilde geçirdim birinci ağacımı. İkinci ağacımı. Babacığım dikkat eder misin lütfen? Bana hiç yardımcı olmuyorsun kızım. Bunu da geçirdim. Sonuna kadar geldi. Sonra bunu alıyorum. Tekrar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuradan kısa ağaçtan, pardon, kısa ağacı alta koymuştuk. Uzun ağaçtan önce uzun ağaçtan geçirdik. Sonra kısa ağaçtan geçiriyoruz. Sonra buraya da bir adet düğüm atıyoruz. Sorun değil. Nereden atarsanız atın. Ben yaklaşık bir 10 santim geriden attım. Sonra bunu çektim, gerildi. Bu taraf tamam. Şu şekilde bir şey oldu. Öteki tarafı da yapacağım. Buraya, şuraya bir adet düğüm atacağım. Birleşme noktası. İki ipin birleşme noktası burası. Tam orta merkezden yapmamız lazım bunu. Evet, orta merkezden yaptım. Görebiliyor musunuz? Şöyle düğüm bildiğimiz normal. İkisini birden tutup şu şekilde tekrar gösteriyorum.
Şöyle merkeze ayarladım ben. Göz kararı ayarladım. Şuradan yaklaşık 20 santim aldım. Tuttum. Aradan geçiriyorum.
Yapacağım şimdi.
Bu şekilde bir düğüm oldu. İkisini ayırdım ama merkezde birleştirdim. Deniz Nisa yine yaramazlıklar peşinde. Değil mi Deniz?
Kartlarını beraber.
Tamam, kaldıralım. Ama orayı da bitirelim mi istersen? Biz orayı da bitirelim. Tekrar devam edeceğiz.
Ya.
Deniz Nisa, ne yapıyorsun sen? Daha hamağı yerine koymadık ama. İstersen hamağımızı yerine koyalım, ondan sonra yatalım, olur mu? Çok mu istiyorsun hamak? Hadi o zaman kalkalım, yerine koymaya gidelim, tamam mı? Oley, hadi bakalım. Evet, bu Deniz'in salıncağı. Her evde muhtemelen standart vardır. Böyle bir çocuk varsa. Bunu ben ikinci yapışım önce buraya yapmıştım. Patlattık burayı. Sonra böyle daha büyük çelik dübelli kancalar aldım. Sonra böyle karabine aldım. Al buradan. Bu şekilde Deniz böyle sallanıyor. Sallanalım biraz. Gösterelim arkadaşlara. Hop.
Baba.
Efendim aşkım.
Bu ne?
At. Ne yaptın kız bu salıncağı sen? Evet, bunu buradan karabinalar kalıyor.
Bu ne?
At babacığım. Salıncağı buradan plastik yerlerinden çıkarıyoruz. Tabii sizin evde yoksa lütfen alın. Çok sağlam oluyor, çok sağlıklı oluyor. Salıncağımızı kaldırdık. Şimdi Deniz Hanım'ın odasına koyuyoruz. Sizi hemen bekletiyorum.
Hemen bekledim yine.
Seni de bekledim değil mi?
Bana da bekledim.
Evet, seni de bekledim. Sen de bekledin değil mi beni? Böyle getiriyoruz. Tabii siz yukarıya görüyorsunuz sanıyorum. Ayarlayalım. Evet.
Bu kısa iplerimiz vardı. Bu kısa ipleri şu şekilde geçiriyoruz. Şöyle yaptık. Buradan geçirdik. Şu şekilde yaklaşık 20 santim. Çünkü birkaç düğüm atmamız gerekecek. 2, 3 tane normal klasik düğüm atıyoruz. 3 bu tarafa. 3 tane de bu tarafa atacağız. Ver bakalım babacığım. Tutar mısın bana böyle? Hop. Gel beraber düğüm yapalım. Evet. Evet, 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 evet. Evet, Deniz yapıyor, evet. Buradan tut ve çek. Çek, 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 çek. Elini çek şimdi buradan. Deniz düğüm yaptı. Deniz düğüm yaptı. Deniz normal yaşıtları gibi konuşamıyor maalesef.
Bak bunu da zaman yaptım.
Evet, onu da sen yaptın. Şimdi karabinadan geçiriyoruz. Mesafeyi sonra yine ayarlayacağız.
Yaptın mı?
Yaklaşık bu şekilde sanırım uygun olacak.
Yaptın mı? Yaptın mı?
Bu halkadan geçirdim tekrar, bakın.
Yaptın mı?
Uzun yapmamın amacı buydu. Halkadan geçirdim. Tekrar
Yaptım.
1, 2, en az 3 düğüm atıyorum. Sağlam olsun. Bunu yaptık. Babacığım beni ne yapırsın ama? Ay. Sonra bunu da aynı şekilde alıyoruz.
Bunu da tarafım.
Karabinadan geçirdik.
Bana da Bunu da tarafım.
Ayarlıyorum.
Bak bana döndü.
Deniz.
Bak bana döndü.
Niye o tarafı gösteriyorsun babacığım? Bizi izlemek istiyorlar ama. Buradan yine geçirdik. Aldık. Şu şekilde. Şu bir. Oh! Çok acıdı. Şu iki. Şu üç. Şurası yamuk olmuş. Şimdi önce ben size bir göstereyim. Onu ayarlarım ben. Heh, yamuk olmamış, pardon. Şimdi Deniz, oturmak ister misin buraya? Hoppa! Evet. Deniz buraya oturmak istiyor. Evet, ayarları tam değil gördüğünüz gibi. Bunu ayarlayacağım ben. Yani ayarlaması da şu şekilde olacak.
Buradan bu şekilde bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu düğümü çözüp buradaki düğümleri çözeceğim. Bunu birazcık şurayı kaldırıp burayı indireceğim. Düz oldu. Burayı da aynı şekilde burayı indirip burayı kaldıracağım. 2 santim kadar. Fazla değil. Burası da aynı şekilde 2 santim kadar. Şimdi hamamımıza yatalım bakalım nasıl oluyor. Yatınca. Yat bakalım Deniz Nisa. Hop. Yatınca güzel oluyor mu? Söyle bakalım.
Hadi bakalım.
Sallayayım mı seni? Hızlı mı sallayayım? Yavaş mı?
Tamam.
Nasıl? Keyifli mi? Bu düğümleri gizleyeceğiz tabii ki. Böyle kalmayacak. Hadi biraz daha sallayalım.
Evet.
Evet, el. Takipçilerine ne demek istersin? Videomuz bitti. Bu videoda burada sona eriyor. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayınız lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
El yapacağız.
Yapacağız.
El yaptık.
Deniz, biz yarın ne yapacaktık? Arkadaşlar merak etmesinler. Akvaryumu mu temizleyecektik balıkları? Bizi takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere.
Bye bye.
<laughs>